Spor yazarları Samsunspor Fenerbahçe maçını yorumladı. Bitmiş tükenmiş. Trendyol Süper Lig sekizinci hafta Samsunspor sıfır Fenerbahçe sıfır. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ın puan kaybettiği haftada büyük bir fırsatı tepti. Samsunspor deplasmanından golsüz beraberlikle dönen Sarı Lacivertliler hem sahada hem de ruh olarak eleştirilerin hedefi oldu. Spor yazarları maçın ardından adeta ateş püskürdü. Ahmet Çakar, bu futbolla Fenerbahçe bırakın şampiyonluğu, yarışta bile kalamaz. En önemli rakibin puan kaybetmiş ama sen doksan dakika boyunca tek net pozisyona giremiyorsun. En Nesri rakibe baskı yapamıyor, topu tutamıyor, kanatlar da yetersiz. Hakem Halil Umut Meler'e gelirsek Türkiye'nin bir numarasıydı ama artık değil, ruhen bitmiş. Penaltı kararında resmen fal açtı. Neyse ki V A R kurtardı.
Ekrem Pehlivan. Fenerbahçe, Samsun'da sıfır sıfır berabere kalarak Galatasaray'ın puan kaybettiği haftada fırsatı elinden kaçırdı. Taraftar haklı olarak öfkeli. Sosyal medya tepkilerle doldu. Tedesco'yla bu kadar deniyor. Peki yönetim ne diyor? Bu muallakta. Oysa Saadettin Saran'ın koyduğu hedefte Tedesco yoktu. Bugün oynanan bu kötü oyuna sessiz kalış bu sene Fener'i şampiyonluktan eder. Mourinho'dan çok daha kötü oyunlar izliyoruz.
İlker Yağcıoğlu, Fenerbahçe maça çok iyi başladı ama sadece on beş dakika sürdü bu oyun. Sonrasında tamamen oyundan koptular. Hücum hattı etkisizdi. En-Nesyri'nin sekseninci dakikadaki pas sayısı on. Bunun sadece ikisi isabetli. Böyle bir santraforla hücumda çoğalmak imkansız. Galatasaray puan kaybetmişken bu fırsatı tepmek sadece skor anlamında değil, oyun olarak da umut vermemek demektir. Emre Bol, ya arkadaş şampiyonluğa oynayan takım bu kadar ceza sahasına girilir mi? Samsun ilk yarıyı Fenerbahçe ceza sahasında oynadı. Musamba ve Koulibaly kanatları felç etti. Kaleci Tarık müthişti. Ama Tedesco'nun En-Nesyri ısrarı onu bitirir. Bu tür maçlar şampiyonluğu belirler. Fenerbahçe bu virajları alamıyor. Gürcan Bilgiç, Samsun ilk yirmi dakikaya kadar bekledi. Sonra oyun tamamen Fenerbahçe'nin elinden çıktı. Biz kazanmaya geldik diyen bir takım göremedik. Coşkusunu, isteğini kaybetmiş bir Fenerbahçe vardı sahada. Sadece vücut olarak değil, ruh olarak da bitiklerdi. Tedesco'ya cümle kurmadım. Çünkü bilgisayar ne diyorsa onu yapıyor. Ligin ruhundan, ateşinden Ömer Üründül, bu sezonki en kötü Fenerbahçe'yi izledik. Oyuncuların neredeyse tamamı fizik olarak yetersizdi. İlk on bir tamamen hatalıydı. Talisca ve Asensio gibi pres yapmayan iki oyuncuyla zorlu deplasmana çıkmak büyük hata. Tedesco ikinci yarıya üç değişiklikle başladıysa bu zaten yanlış kadronun itirafıdır. En iyisi kaleci Tarık'tı. Samsunspor ise en az üç dört gol atabileceği maçı bitirdi. Mustafa Çulcu, Meler uzun süre sonra büyük maç yönetti ama eski Meler'den eser yok. elli sekizinci dakikada verdiği penaltı kararı külliyen yanlıştı. V A R olmasa skandal olurdu. Tomasson'un pozisyonunda ise ofsayt doğruydu. Kalecinin görüş alanını etkiledi. Hakem kararları kadar Fenerbahçe'de tükenmiş durumda. Seyrederken üzüldüm. Özetle, spor yazarlarına göre Fenerbahçe sadece sahada değil, zihinsel olarak da tükenmiş durumda. Tedesco'nun sistemi sorgulanıyor. Oyuncular fizik olarak yetersiz bulunuyor. Hakem Halil Umut Meler ise kariyerinin en formsuz dönemlerinden birini yaşıyor. Fenerbahçe fırsatı kaçırdı, üstelik güveni de kaybetti.